Ben bütün Trabzonsporlu, bütün Trabzon kardeşlerimizi e, hem saygılı duyuyorum, hep, hem de de yani sarılmak istiyorum. Allah razı olsun herkesten.
Ee, Ahmet gerçekten koyu Trabzonsporluydu. Ee, ve her yıl Trabzon'a giderdi. Of'ta bizim köyde evimiz var. Ee, mesela bu çocuk şeydi hani e, anne beni Bodrum'a götür, Antalya'ya götür, lüks otellerde tatil yapalım. Hani aklında o kafada bir çocuk değildi. Tam bir Trabzonlu. Ee, şey Lazca da konuşurdu yani böyle. Oraya gitti mi zaten hemen şive değişirdi İstanbul'a döndüğünde de. Yani Ahmet e, bütün böyle nasıl desem e, sevgi dolu iyi insanları birleştirdi. Bu bir de şey oldu, hani iyi ile kötünün savaşı. Bence bu sefer iyiler kazanacak. Ona inanıyorum.
Daha benim çocuğuma altmış beş gün oldu. Ben adaleti sokakta mı arayacağım? Daha çocuğumun yasını tutmadım ben. Çıktık, adalet arıyoruz şu anda. İddianame hazırlandı. En küçük çocuğa yirmi altı yıl verecek. Verdiler. İsteniyor daha. Ver, verilme diye bir şey yok. Sayın hakimimiz bunun üzerinden bir ceza verecek. yirmi altı yıl nedir ya? Bunun bir de üçte ikisi yatacak. Tamamını verse bile üçte ikisi yatacak. on beş yıl sonra bu çocuk geri dışarıda. Bu sefer de benim çocuklarım da gençler. Kardeşini unutmadan çıkacak. Ben bu sefer diğer büyük oğlumdan korkuyorum. Ya da başka, hadi bizi geçtik. Başka ailelerin çocukları gidecek. Başka Hakanlar, Ahmetler gidecek.
Ben Hakan Çakır'ın kız kardeşiyim. on Ağustos gecesi dükkandan eve geçerken taciz edildim. Ve korkup abimi aradım. Abim beni korumak için geldiğinde abimi bıçaklayarak öldürdüler. Öldürdüler diyorum çünkü bunu yapanlar baba ve üç erkek kardeş. yüz iki yüz metre ötede olan köfteciden bıçak alıp abime saldırdılar. Biri on dört, diğeri on yedi, bir diğeri on dokuz yaşında. Taciz ederken çocuk değil, bıçak arayıp bulurken çocuk değil. Ama mahkeme karşısında, hakimin karşısında bunlar neden çocuk? Biz kadınlar, kızlar, çocuklar olarak taciz edildiğimizde abimizi nasıl arayamayacağız? Ben abimi aradıktan tam dört dakika sonra polisi aradım. Polis kırk dakika sonra olay yerine geldi.
Ben o gece abimi aramasaydım, sadece polisi arasaydım, beni kurtarabilecekler miydi? Belki beni ölü bulacaklardı. Suça sürüklenen çocuk yok. Bunlar çocuk değil. Bunlar suça sürükleyen çocuklar.
Evet, sokaklarda kızlarımızla güvende dolaşmasını istiyoruz. Mikrofonu yollayacağız. Matida Ahmet Mungizi burada mı? Burada. Batuhan Kurt. Burada. Abdurrahman Balcı. Burada. Eyüp Arıcı. Burada. Muhammed Mutluay. Burada. Kadir Özkök. Burada. Burak Kan. Burada. Emir Yuşa Atıcı. Burada. Işıl Öykü Dinç. Burada. Batın Barlas Çeki. Burada. Ahmet Emre Çavuş. Burada. Gülden Johnny. Burada. Emirhan Gültekin. Burada. Zeynep Naz Sarıkaya. Burada. Ahmet Ömer Toprak. Burada. Adnan Pekgöz. Burada. Pınar Sevim. Burada. Batuhan Gökbulut. Burada. Yusuf Demirci. Burada. Ezgi Alya Yiğit. Burada. Berkay Melikoğlu. Burada. Hakan Çakır. Burada. Selçuk Kahraman. Burada. Ata Emre Akman. Burada. Sedef Güler. Burada. Furkan Kaya. Burada. Selin Cebeci. Burada. Durupak Arda. Burada. Hanife Büşra Konyar. Burada. Helin Palandöken. Burada. Yeşim Aktaş. Burada. Veli Eren. Burada. Sabiha İnce. Burada. Gülşen Çalışkan. Burada. Serdar Çekiç. Burada. Aydın Koray. Burada. Tuğba Yavaş. Burada. Aslı Yıldırım. Burada. Nilay Esmer. Burada. Robin Berat Güner. Burada. Nazan Gül. Burada. Samet Özgün. Burada. Mahmut Emin Kaya. Burada. Ve yirmi dokuz Can. Burada. Selin Cebeci. Burada. Fatih Aydın. Burada. Can Sertaç Baran. Burada. Fatma Aksu Küsmeci. Burada. Narin Güran. Burada. Eren Bülbül. Burada. altmış bir şehidimiz. Burada. Türkiye Cumhuriyeti. Burada. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Adalet nerede?
Adalet. Adalet de inşallah olacak. Hepinizin ayaklarına sağlık. İnşallah acılan ailelerimizin, annelerimizin adaletini bulduğunun müjdesini
Geçen günlerime ağlar dururum, vaktin kıymetini çok geç anladım. Ömrüm geçmiş su misali gibi, Allah'ım bağışla, mağfiret eyle. Bir avuç toprak bir de suyum ben, kendimi büyük görmem, işte buyum ben.
Sence hocam bir çocuğa hayat veren kimdir?
Önce annesidir.
Bu sefer bilemedin hocam. Annesi bir çocuğa nefes verir. Hayatı veren babasıdır. Eğer hayat verecek bir babası yoksa bir çocuğun nefes alır, benim gibi serseri mayın gibi.